Allah ile en son ne zaman buluştuğunuzu hatırlıyor musunuz? Sabah namazında mı? Öğle, ikindi, akşam, yoksa yatsıda mı? Evet, insan namazdayken Allah ile buluşmuştur aslında. Ama farz namazdaki buluşma kişinin üzerine borç olduğu için mecburi bir buluşma oluyor. Dolayısıyla buna hakiki bir buluşma diyemeyiz. Mesela acıktığımızda bir yemek lokantasına gitsek, her acıktığımızda oraya gidip oranın sahibiyle görüşsek, onu sevdiğimizi dile getirsek ama yemek işi dışında da hiç uğramasak, ne kadar manidar olabilir ki bu sevgi sözcüklerimiz? Ama yemek için değil de sadece kendisini görmek için, halini ve hatırını sormak için gitsek ne kadar mutlu olur, değil mi? Aynı şekilde eğer biz borcumuz olduğu için namazla, Allah'la buluşuyorsak bu manidar bir buluşma olmaz. Bilakis mecburi bir buluşma olur. Ama mesela gecenin bir yarısında Rabbimize özlem duysak, o sıcacık yatağımızdan kalkıversek ve alemlerin Rabbi ile buluşsak, hem de hiçbir zorunluluk ve mecburiyet olmaksızın, işte Rabbimizi asıl o anda mutlu etmiş oluruz. Hakiki buluşmak ve görüşmek bu olsa gerek. Peki yeniden soruyorum. Allah ile en son ne zaman buluştuğunuzu hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyor musunuz? Bu soru pek hoşunuza gitmedi sanırım. Peki o halde sorumuzu değiştirelim. Sosyal medyaya en son ne zaman girdiniz? Geçen hafta mı? Dün? Bugün? Yoksa bu videoyu izlerken zaten çevrim içi misiniz? İçinizdeki evet seslerinizi duyar gibiyim aslında. Peki hiç düşündünüz mü sosyal medyaya ne kadar vakit ayırdığınızı? Ben söyleyeyim. Türkiye'de insanlar günde 7 saat 57 dakika boyunca sosyal medyada vakit geçiriyor. Bunun yanı sıra günlük namaza ayıracak vaktimizin ise toplamda sadece 1 saat yaptığını biliyor muydunuz? Sosyal medyaya ayırdığınız vakitten sadece 1 saatini bile namaza ayırsanız kafidir, yeterlidir. Vakti veren Allah'tır. Vaktin hesabını verecek kişi ise insandır, yani biziz. Şöyle düşünelim. Bir arkadaşınıza her gün karşılıksız 100 lira verseniz, sonra bir gün yine verdiğiniz 100 liradan 1 liralık su almasını isteseniz ama o da almasa, param yok dese mesela, ne çok zorunuza gider değil mi? Her gün karşılıksız verdiğiniz 100 liradan sadece 1 lirayı çıkarıp vermek zor olmasa gerek. Aslında Yüce Rabbimiz de her gün karşılıksız bir şekilde bize 24 saat vermiş. Ve bu 24 saatin içerisinde bir saatini kendisine ayırmamızı istemiş.
Ama insanoğlu işte. 24 saatin 7 saat 57 dakikasını sosyal medyaya ayırabiliyor da bir saatini Allah'a, bir saatini namaza ayıramıyor. Der ki Yunus Emre, dünyaları verseler iki gözünü vermezsin, iki gözü verene niçin secde etmezsin?